Her şey her yerde aynı anda. Sıra dışı bir çoklu evrenler hikayesi anlatırken hayata dair derin sorgulamalara da yer veriyor. Film her ne kadar çok yoğun ve karmaşık görünse de tüm derdini iki sembolle anlatıyor. Simit ve oynar göz. Dış tarafı siyah, merkezi beyaz bir sembol olan simitler ve tam zıddı görünümde dış tarafı beyaz, merkezi siyah olan oynar gözler filmin içerisinde olur olmadık yerlerde karşımıza çıkıyor. Peki ısrarla gösterilen bu sembollerin anlamı ne olabilir? Çocukluğunuzu hatırlar mısınız? Aynı anda rockstar, yıldız futbolcu, başarılı bir bilim insanı, meşhur bir şef, disiplinli bir öğretmen, korkusuz bir asker, lüks hayata sahip bir iş insanı, özverili bir cerrah, herkesçe okunan bir yazar ya da ufacık bir hevesin tutuşturduğu tüm benzer hayallere sahip olduğumuz o dönemi. O dönemlerde sanki tüm bunların hepsine erişecekmişiz gibi gelir. Haksız da sayılmayız aslında. Çünkü bir bakıma potansiyel her şeyizdir. Ancak gün gelir, her bir tercih sahip olduğumuz bu sonsuz olasılıkları budamaya başlar. Bir gün artık rockstar olamayacağımızı, başka bir gün futbolcu olamayacağımızı fark ederiz. Ve sonra bu kabullenişten büyüme diye bahsederiz. Peki ya size kurduğunuz tüm bu tasavvurların yok olmadığından, her şeyin bir yerlerde, bir zamanlarda, bir şekilde yaşandığından bahsetsem? Yani çoklu evrenlerden.
Somewhere in the multiverse, there's a you and me that
Bu senenin Oscar ödül törenine en iyi film dahil olmak üzere yedi dalda ödül alan bir film damgasını vurdu. Everything, Everywhere, All at Once. Amerika'da yaşayan Çinli bir göçmen ailenin hayatına eşlik ettiğimiz bu film sıradan bir çoklu evren hikayesi gibi görünebilir. Ancak film içerisinde ailenin her bir üyesiyle hayatın farklı açılardan anlamını sorgular ve farklı sonuçlara ulaşırız. Film çoklu evrenlerde geçtiği için hikayeyi anlatmak kolay değil. Öncesinde ana hikayemizin yaşandığı bir evren var, oradan başlayalım. Bu hikayede tartışmalı olmakla birlikte ana karakterimiz Evelyn. Evelyn, Amerika'da yaşayan göçmen bir ailenin içerisinde karma karışık bir hayat sürüyor. Daha filmin en başında gördüğümüz çalışma masası gibi dağınık ve dikkat dağıtıcı bir hayatı var aslında. Evelyn kocası tarafından boşanma davası açılmış bir eş, ergenlik çağındaki kızıyla iletişim problemleri yaşayan bir anne, babasının muhafazakarlığından çekinen bir evlat ve bunların üstüne vergi borçlarına sıkışmış bir işletme sahibi olarak bizlere tanıtılıyor. Aslında Evelyn'in hayatı ana evrende bile çok karmaşık. Karakterimizin bu hayatta sıkışıp kaldığını, bir şeylere yetişemediğini ve tüm bunlarla pişmanlık içerisinde mücadele ettiğini gözlemliyoruz. Çok zorlanıyor, resmen yaşamla cebelleşiyor. Filmde izlediğimiz ilk hikaye bu şekilde. Evelyn'in gözünden ana evrendeki durumu izliyoruz.
Evelyn'in kızı Joy ise hayatta sıkışıp kaldığını hisseden diğer bir karakter. Her ne kadar ismi Joy yani neşe olsa da hayattan hiç tat alamadığını ilk sahnelerde bile anlıyoruz. Evelyn ve Joy ikisi de hayattan memnun olmayan, buna rağmen bir şeyleri de değiştiremeyen karakterler. Ve Raymond, Evelyn'in nazik, kibar ve anlayışlı eşi. Durum ne olursa olsun pozitif kalmaya ve etrafını neşelendirmeye çalışan bir baba. Everything Everywhere All at Once'ın hikayesi bu üç karakter üzerinden anlatılıyor. Üç karakterin her biri yaşama karşı farklı bir tutumu temsil ediyor. Bu temsillerden videonun devamında bahsedeceğim. Ana hikayeyi yerinden oynatan ilk olay film içerisinde Jumpverse diye tabir edilen evren sıçramasıyla oluyor. Asansördeki sahnede Evelyn'in kocası bu sıçramayla bilinç değişimi yaşıyor ve bizler neler olup bittiğini anlayamıyoruz. Anlamamız için başka bir evrene gitmemiz gerekiyor. Alfa evrenine. Bu evren insanların kulağına taktıkları bir cihazla başka evrenlerdeki hallerine bilinç transferi yapabildikleri bir evren. Daha doğrusu bu teknolojiyi geliştirdikleri evren. Teknolojinin mucidi ise alfa evreninde bilim insanı olan Evelyn'den başkası değil. İşte asansör sahnesinde alfa evrenindeki Raymond hikayemizin geçtiği evrene sıçrıyor. Sonrasında olan bitenden hiç haberi olmayan bizim evrenimizdeki Evelyn'i uyarıyor. Çamaşırhane işletilen aslında son derece sıradan, her şeyin sıkıcı olduğu bir evren bizim ana evrenimiz. Evelyn'in ne kocasıyla ne de kızıyla ilişkisi yolunda gitmiyor. Tipik günlük sorunların olduğu ve Evelyn'in hiçbir şeyi gerçekleştiremediği bir döngü gibi görünüyor. Hatta filmin bir yerinde karakterimiz en kötü versiyonunun bu evrendeki versiyonu olduğunu öğreniyor. Bu evren her şey olabilme imkanı varken hepsini yarıda bırakarak aslında hiçbir şey olamadığı bir evren. Evelyn gibi çoklu evrenlerde yolculuk yapamasak da bizler de filmde anlatılan bir çoklu evrenler şemasına sahibiz. Tam olarak bu baloncuk bulunduğumuz evren. Aldığımız her karar bizi kaçınılmaz olarak farklı bir evrene ve farklı bir halimize sürüklüyor. Ancak genelde yaşamın yalnızca bir doğrultuda ilerlediğini düşünüyoruz. Çünkü hangi anda hangi yerdeysek genelde yapmamız gerekeni yapıyoruz. Bu da bizi ancak bulunduğumuz baloncuğun hemen yanındaki baloncuklara yani evrenlere atıyor. Hayatımız olması gereken yönde ilerliyor ve bunun sonucunda beklediğimizden çok da farklı olmayan birine dönüşüyoruz. Bu halimiz yine benzer kararlar alarak tahmin edilebilir sıradan hayatımızı devam ettiriyor. Sanki kendimizi ve hayatımızı asla değiştiremediğimizi ve önceki evrenin içinden çıkamadığımızı hissetmeye başlıyoruz. Oysa düşünsenize ne kadar farklı evrenlerde ne kadar farklı olabilirdik.
İşte merkezdeki balonun uzağındaki baloncuklar tam olarak o hallerimiz. Ancak çok uzak gibi görünen bu evrenlere ulaşmak her zaman o kadar zor değil. Beklenenin aksinde, alışılmışın dışında bir tercihimiz kendimizi tamamen farklı bir gerçeklikte bulmamıza sebep olabilir. Ani bir ülke değiştirme, ani bir meslek değiştirme kararınızı düşünün. Ya da beklenmedik bir zamanda tanıştığınız, hayatınızı değiştiren insanları. İşte bunlar evrenlerinizde beklendik bir rotayla ilerlemenin aksine evrenler arasında sıçramanızı sağlıyor. Beklenmedik ve düşük olasılıklı olayların yaşanması çoklu evrenlerin içerisinde sizi en uzak noktalara atayabiliyor. Film içerisinde de karakterler daha uzak evren atlayışı yapabilmek için o anda olabilecek en sıradışı ve en absürt davranışları sergiliyorlar. Filmin ismi Her Şey Her Yerde Aynı Anda. Bu isim aslında hangi karakteri anlatıyor? İlk başta Evelyn diye düşünebilirsiniz. Ama hayır. Aslında Joy'u anlatıyor, yani Evelyn'in kızı. Peki neden böyle? Alfa evreninde Evelyn geliştirdiği teknolojiyi çeşitli insanlarda deniyor. Ancak farklı evrenlere gitme deneyimi o kadar kolay bir şey değil. Çünkü beyin zorlanıyor, sıkışıyor ve belli bir zaman sonra bilinç parçalanıyor. Yani herkes bilinç transferi yapabiliyor ama ortalama insanların kaldırabileceği bir evren sıçrama potansiyeli var. Ancak Evelyn çalışmalarını yaptığı alfa evreninde kendi kızının evren sıçrama potansiyelinin çok yüksek olduğunu fark ediyor ve Joy'un limitlerini zorlamaya başlıyor. Bu durumda alfa evrenindeki Joy öyle bir noktaya geliyor ki her şeyi her yerde aynı anda deneyimleyip hissedebildiği bir forma dönüşüyor. Bu form Jobu Tupaki'den başkası değil. Peki Jobu Tupaki nasıl bir karakter? Etrafa bakındığında sadece kendi yaşamını değil, olası tüm evrenlerde, olası tüm senaryolardaki yaşamını görebilen birisi. Hani gündelik hayatta da biz görmüş geçirmiş insanların daha çok bildiğine inanıyoruz ya. Jobu Tupaki bunun olabilecek en uç formu. O kadar her şeyi görüyor, o kadar tüm olasılıkları deneyimliyor ki hakikate ulaşıyor. Peki o zaman ulaştığı hakikat ne diye sormak geliyorsa içinizden, işte bu soruyu Evelyn Jobu Tupaki ile ilk karşılaştığı anda ona yöneltiyor.
What is the truth?
Jobu Tupaki'nin cevabı ise filmin en vurucu özetlerinden birisi.
Nothing matters.
Hiçbir şeyin önemi yok. Bu cümle karakterin nihilistik bir algı içerisinde olduğunu gösteriyor. Jobu Tupaki her şeyi deneyimledikten sonra hiçbir şeyin anlamlı olmadığına karar veriyor. Çünkü düşünsenize, bir sürü evren var ve hepsinde her şey oluyor. Bu kadar deneyim ona evrendeki kaosu gösteriyor ve Joy nihilizme yakınlaşıyor. Kaosu kabulleniyor, depresifleşiyor ve hayatın bir anlamı olmadığını, her şeyin bir yerlerde bir şekilde olduğunu, şu an yaptıklarının hiçbir önem arz etmediğini düşünüyor. En iyimser cümlesi bile bir şeylerin gelip geçmesi üzerine oluyor. Joy bu hakikatle yüzleştiği zaman anlamsızlığın ağır yükünü de sırtlamış oluyor.
Bu durumda bir şey icat etme gereği duyuyor. Simit. Her şey simidi. Kara deliğe benzer bir obje olan bu simit, var olan tüm anlamları yutuyor ve içerisinden bakabilenlere her şeyi her yerde aynı anda gösteriyor. Peki bir insan yaşanabilecek tüm olasılıkları gördüğü zaman neden depresifleşir? Yaşam her saniye bizi onlarca seçenek arasında seçim yapmaya zorluyor. Onayladığımız teklifler evren haritamızda yeni yol ayrımları yaratırken geri çevirdiğimiz teklifler de yepyeni yolculukları daha başlamadan bitiriyor. Ki biz ne zaman bir teklifi kabul etsek geri kalan tüm teklifleri reddetmiş oluyoruz aslında. Haliyle her saniye onayladığımız yön dışındaki olası tüm evrenleri silerek yolumuza devam ediyoruz. Nerede ne yaparsak başka bir yerde başka bir şey yapmayı kaçırıyoruz. Ama ne şanslıyız ki başka yerlerde başka şeyler yapanları görebileceğimiz bir yer var. Hem de tek dokunuşla ya da hafif bir kaydırmayla sıçramalar yapabildiğimiz bir yer. Hayalimizdeki hayatları yaşayan ve kesinlikle bizden daha fazla eğlenen insanların yaşamını günlerdir çıkmadığımız yatağımızdan takip edebiliyoruz. Sosyal medya, her şeyin her yerde aynı anda olduğu bir yer. Dolayısıyla simitin de ta kendisi. Bizler de ona bakan Joy'larız. Özellikle Joy'un da içinde bulunduğu Z jenerasyonu bu teknolojiden en çok etkilenen nesil. İnternet üzerinde ilginç hayatlar yaşayan herkes sanki bizim paralel evrenlerdeki hallerimiz gibi hissettiriyor. Çünkü tüm o görsellere bakarken kendimizi onların yerine koyuyoruz ve onlar gibi olduğumuz senaryoları hayal ediyoruz. Ancak sonrasında kendi sıradan hayatımızın farkına varıp depresifleşiyoruz. İlginç olan tüm deneyimlere karşı maymun iştahımız bu durumda yerini maymun endişesine bırakıyor. Ve biz buna FOMO diyoruz. Fear of Missing Out. Eğer gün içinde ya da uzun vadede kararlar aldığınızda bir şeyler kaçırdığınızdan endişe ediyorsanız bunun tamamen yanıltıcı bir his olduğunu hatırlayın. Esasında bir şeyi değil, her şeyi kaçırıyorsunuz. Ve ne yaparsanız yapın bunu engelleyemeyeceksiniz. Bir gün biriyle kahve içmeyi geri çevirdiğiniz için ya da başka bir gün evden on dakika geç çıktığınız için hayalinizdeki hayatı kaçırmış olabilirsiniz. Bu durumun kötü yanı şu ki asla sizin için neyi yapmanın doğru olduğunu da bilemezsiniz. Mesela üniversite sınavında birkaç net fazla yapmanız arzuladığınız yaşamın kapısını size sertçe kapamış olabilir. Böyle küçük küçük olasılıklar kümülatif olarak biriktiğinde hayatınızı o kadar sıradışı noktalara taşıyabilirdi ki bunları bilmiyor olduğunuz için şanslısınız. Bu durumda ne yapmalı? Hiçbir şey mi? Çünkü hiçbir şeyin anlamı yok gibi görünüyor.
Filmin konusunu toparlayalım. Ana hikayemizin geçtiği evrenden ve Alfa evreninden bahsettik. Alfa evreninde Jobu Tupaki'ye dönüşen Joy, nihilizmi ve kaosu temsil ederek karanlık bir tarafta yer aldı. Peki bu karanlıkla savaşacak kahramanımız kim olacak? Ana evrenimizde her şey olma ihtimali varken hiçbir şey olamamış Evelyn değildir herhalde diye düşünüyorsanız bu yapımın özgün senaryo dalında da Oscar aldığını hatırlatmak zorunda kalırım. Evet, tıpkı kızı gibi her şeyi her yerde aynı anda görebilme yeteneği olan Evelyn, Jobu Tupaki'yi durdurmaya çalışan kişi oluyor. Ancak mücadele ettiği Jobu Tupaki tarafından simite bakmaya zorlanıyor. Bunun sebebi Joy'un kendisi dışında kaosu deneyimleyen birisinden ufacık da olsa anlam olduğuna dair sözler duymak istemesi. Ama ne yazık ki simite göz atan Evelyn'in gözleri kararıyor ve kızı gibi nihilizmin kucağına kendisini bırakıyor. Bundan sonra Evelyn'in hayatında her şeyin kaotik bir hava aldığını seyrediyoruz. Hikayede tam anlamıyla her şeyin darmadağın olduğu bu sahnede yine duraklama vererek size bir soru yöneltmek istiyorum. Simit her şeyi görmemizi sağlıyor. Tamam, ama neden her şeyi en ince ayrıntısına kadar görenler ve bilenler depresifleşiyor? Daha fazla bilmek her zaman daha mutsuz bir hayata mı sürüklemek zorunda? Aydınlanma çağına gelene dek insanoğlu kendi küçük dünyasında kendi anlamlarıyla yaşamını sürdürüyordu. Kendisi ve etrafı hakkında pek fazla bilgiye sahip değildi ama bundan şikayetçi olduğu da söylenemezdi. Çünkü tüm bilinmezliklerine yetecek kadar ilgi çekici hikayeleri vardı. Biricik dünyaları evrenin merkezindeydi. Biricik bedenleri diğer tüm canlıların üzerindeydi ve biricik ruhları parçalanmaz bir yapıya sahipti. Huzur verici anlamlarla dolu bu hikayeler maalesef merakımızı bastırmaya yetmedi ve insan medeniyeti her geçen asır daha uzakları daha net görebilmeyi başardı. Her geçen gün kendisi hakkında sıkıcı gerçeklerden biraz daha haberi oldu. Hem evrenin merkezinde yer almadığını hem de yeryüzündeki canlılardan çok da farklı olmadığını öğrendi. Daha çok araştırdı, daha çok gördü ama evreni inceledikçe yola çıkarken bulmayı hedeflediği anlamın izini iyice kaybetti. Artık daha büyük bir dünyası vardı ama baş etmesi gereken yepyeni bir düşmanı da vardı. Filmin içerisinde de düşmanımız aynı aslında. Anlamsızlık. Bu anlamsızlığı da Jobu Tupaki ve onun yarattığı simit temsil ediyor. Onunla savaşan kahramanımız Evelyn ise direnemiyor ve tıpkı kızı gibi kaosun ve anlamsızlığın kucağına kendisini bırakıyor. İşte burada hikayemizin pek de öne çıkmayan kahramanı Raymond devreye giriyor. Jobu Tupaki'nin yok oluşu temsil eden simitlerine karşılık üzerine yerleştirdiği her varlığa hayat veren oynar gözleri kullanıyor. Raymond hayatla mücadelesini kibar ve anlayışlı tavırlarla devam ettiren bir karakter. Zaten dikkat ederseniz hikayenin başından sonuna kadar yıkıcılıkla değil yapıcılıkla, öfkeyle değil hoşgörüyle problemleri çözmeye çalışıyor. Aslında yaşama dair hisleri de diğer karakterlerden pek farklı değil. Benzer kafa karışıklıklarını, hayal kırıklıklarını o da yaşıyor.
I'm confused too.
The only thing I do know is that we have to be kind.
Zaten simitle oynar göz de bambaşka şekiller değiller. İkisi de aynı tasarımın farklı boyanmış halleri. Önermeleri aynı ama çıkarımları farklı olan semboller. Oynar göz hayatın aydınlık kısımlarını ön plana çıkarırken simit karanlık kısımlarını ön plana çıkarıyor. Ana karakterimiz Evelyn de simit ve oynar gözün arasında konumlanıyor. İlk başta kızı gibi simitin etkisine kapılmışken finalde alnına yerleştirdiği oynar gözle kocasının tarafına geçiyor. Bu andan sonra anlamsızlıkla anlamın, öfkeyle hoşgörünün, simitle oynar gözün mücadelesini izliyoruz. Ve nihayetinde Evelyn Joe'ya sarılıyor. Oynar gözle simit birleşiyor. Ve iki şeklin birleşmesiyle de film bize hayatın ne demek olduğunu gösteriyor. Yin Yang. Hayatın ta kendisi. Her hayrın içinde bir şer, her şerin içinde de bir hayrın olduğu mevhum. Yani film sonunda hayat güllük gülistanlık demiyor. Daha çok bu güllerin dikenine katlanmak için sahip olduğumuz değerleri vurguluyor. Video içerisinde şu soruyu cevapsız bıraktım. Bir şeyleri kaçırma korkusundan nasıl kurtulabiliriz? Uzun yıllar benim için cevap vermesi zor bir soruydu bu. Aslında bakarsanız hala işin içerisinden çıkabilmiş değilim. Ama geçen aylarda okuduğum, çok satanlar listesinden inmek bilmeyen bir kitap fikirlerimi biraz değiştirdi. Gece Yarısı Kütüphanesi. Kitap her şey her yerde aynı andaya benzer bir paralel evren kurgusu içeriyor. Ana kahramanımız kırk yaşına geldiğinde on dokuz yaşından bu yana verdiği kararlarla başkalaşmış hayatlarıyla yüzleşiyor. Kitabın son kısımlarında ise fırsatları kaçırma korkusuyla nasıl baş edebileceğimiz konusunda tatmin edici bir bakış açısı sunuyor. Olası hayatlarımızın herhangi birinin bundan daha mı iyi yoksa daha mı kötü olacağını bilemeyiz. Evet, birçok farklı hayatımız olabilirdi. Hepimiz dedemizin sonradan inanılmaz değerlenecek o arsasını yok fiyata satmadığı bir evrende yaşıyor olabilirdik. Ama bunlarla bu derece kafa yorarsak önümüze sunulan hayata yeterince odaklanamayız. Onu hakkıyla, layıkıyla yaşayamayız. Kabul etmek gerek ki her yere gidip herkesle tanışamaz, istediğimiz her meslekte uzman olamayız. Ama o hayatlarda hissedeceklerimizin çoğunu kendi hayatlarımızda da hissedebiliriz. Önemli olan başımıza nelerin geldiği değil, onlara karşı nasıl tepki verdiğimiz. Çünkü yaşama ihtimalimiz olan sonsuz olay olsa da deneyimleyeceğimiz duygulanımlar her yaşamda benzer olacaktı. Başka bir evrende en güzel halimizle bile olsa biz bütün evrenlerde ya mutlu olacaktık, ya üzülecektik, ya korkacaktık, ya aşık olacaktık, ya sevinçten ağlayacaktık, birine karşı yakınlık hissedecektik, biriyle dost olacaktık, depresyona girecektik, gülecektik, kahkahalar atacaktık, hikayeler anlatıp hikayelerin içerisinde olacaktık. Tüm evrenlerde böyle olacaktı.
Belki farklı yollarla olacaktı ama biz yine aynı şeyleri hissedecektik. Bu yüzden kazanmanın nasıl bir his olduğunu anlamak için tüm sporları yapmamız gerekmiyor. Müziği anlamak için gelmiş geçmiş bütün müzik eserlerini dinlememiz gerekmiyor. Ya da şaraptan zevk alabilmek için dünyadaki bütün bağların üzümleriyle yapılmış bütün şarapları içmemiz gerekmiyor. Yani kaçırdığımız hayatlara karşı pişmanlık duymamalıyız. Kaçan ne varsa kaçtı. Elden bir şey gelmez. Biz içinde bulunduğumuz gerçeklikte iyisiyle kötüsüyle bir şeyler yaşıyoruz. Ve kimi zaman Joy gibi gözümüzü karamsarlık bürüyor ve anlamsızlıkta boğuluyoruz. Kimi zaman varoluşsal krizlere giriyoruz. Ama ne yapmalıyız? Elimizdekinin kıymetini bilmeliyiz. Ne kadar kötü durumda olursak olalım, neyle karşılaşırsak karşılaşalım, anlayışımızı yitirmeden, birbirimize olan bağlarımızı koruyarak, insanlığın sahip olduğu en güzel değerlere sahip çıkarak mücadelemizi devam ettirmeliyiz.